Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsenizse kanalımıza abone olmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Engin Akyürek'ten havalı fotoğraflar geldi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olup ve bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.